Avustralyalı sosyal psikolog Joe Forgas uzun yıllardır olumsuz ruh halleriyle yaratıcılık arasındaki ilişkiyi araştırıyor. Her ne kadar bizler olumsuz ruh hallerine bir takım olumsuz etiketler yapıştırmaya daha meyilli olsak da bu bilim insanı yaptığı çalışmalarda defalarca kez şunu göstermiş. Hüzün ve benzeri duygular deneyimliyor olmak o andaki dikkati keskinleştiriyor, bizi daha gözlemci yapıyor ve daha sebatkar yapıyor. Yaptığı çalışmalardan bir tanesi de şöyle. Sydney'de bir kırtasiyede kasanın önüne bir takım nesneler yerleştiriyor. Minyatür oyuncaklar koyuyor, askerler koyuyor minik, uçak koyuyor, kalem koyuyor ve benzeri. Alışverişçiler geliyor, alışverişlerini yapıyorlar ve daha sonra bir bellek testine tabi tutuluyorlar. Testte şu soruluyor: oradaki nesnelerden hatırlayabildiğiniz kadarını listeleyin. Duygu durumunu da şöyle kontrol ediyor. Kasvetli ve yağmurlu günlerde arka fona da kasvetli bir şarkı koyuyor ki insanlar o olumsuz ruh hali içinde daha uzun süre kalabilsinler. Olumluyu yaratmak için de güneşli günleri ve arka fona neşeli bir müziğin eşlik ettiği durumları tercih ediyor. İki alışverişçiyi de karşılaştırdığında olumsuz ruh hali deneyimleyenlerin diğerlerine göre 4 kat daha fazla sayıda nesne hatırladıkları ortaya çıkıyor. Ve şöyle bir sonuca varıyorlar: hüzün bizim dikkatimizi arttırıyor.